Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Kırmızı Cin ve Kozmik Hayalet Sürücü'nün nasıl dövüldüğünü göstereceğim arkadaşlar. Şövalye zorluğunda. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Kırmızı Cin'e geldik. Evet. Gördüğünüz gibi mutant takımı yaptım arkadaşlar. Çünkü bu ee, maceranın global karosunda mutant, çok öfkeli mutant karosu var. Mutant saldırganlara takviye veriyor. Biyolojik tehlike var. Hepsinde var onlar. Magneto, Kırmızı Omega ve Colossus bundan çok iyi faydalanan hero'lardır. Ee, şimdi Kırmızı Cin'de hangi hero'yu kullanmanız gerektiğini göstereceğim bu takımda. Mesela ilk seferlerde Doktor Doom kullanırdım sınıf avantajından faydalanmak için. Ama sonra fark ettim ki mutant takımıyla da çok rahat alınıyor. Evet, Colossus çok rahat e, gebertiyor Kırmızı Cin'i arkadaşlar. Özelliklerinden biraz hızlı bahsedeyim. Yakma ve güç yakmaya karşı tam bağışıklığı var ilk önce ama güç yakmaya bağışıklığı var. Yani e, güç çalınmasıyla güç yakma farklı galiba arkadaşlar. Ondan tam emin değilim. Kırmızı cinlerin ay, kırmızı cin örümcek evren şampiyonlarının kaçışını yüzde yüz azaltıyor. Sonra kana susamışlığı ve çılgınlığı var arkadaşlar. Çılgınlıkta gerçek duyu kazanıyor ve ıska ve otomatik blokları pas geçiyor. Ve her kana susamışlık ona ekstra saldırı puanı kazanıyor. Özel saldırı etkinleştirdiği zaman sembiyot takviyeleri var. Orta çaplı saldırıları, ağır saldırıları ve hafif saldırıları kafası, e, hepsi farklı etki veriyor ona. Kimisi enerji verme kazandırıyor. E, sonra saldırı puanı kazandırıyor. İsabet, hiddet, zırhlanma tesislerini arttıran ustalıkları veriyor. Katliam bombaları var. Enerji, her enerji verme takviyesi güç boşalması uygulayarak on beş saniye boyunca rakibin yüzde on maksimum gücünü boşaltıyor. Sonra her hiddet takviyesi zırh kırma uyguluyor. on beş saniye boyunca aynen azaltıyor. Diğer tüm takviyelerde yakma uyguluyor. Ağır saldırıları katliam bombası zayıflatıcılarının daha kısaltılmış haline atıyor. Sonra özel saldırılarında çeşitli çeşitli özellikleri var. Kimisi şarapnel patlaması atıyor, kimisi katliam bombası atıyor. Özel saldırı çılgınlığı etkinleştiriyor falan. Daha çok e, L birini attırım bunun. L birinden kaçmak kolay. L ikisinden kaçmayı daha denemedim. Şimdi bu karo, bunun karosunda ise savaşta kayıp asker üç diye bir şey var. Yüklü bir adet takviyemiz var. Bunun süresi doldu her defasında. Eğer üç saniye içinde ağır veya özel saldırı gerçekleştirmezsek bocalama yiyoruz. Eğer gerçekleştirirsek rakip bocalama yiyor. Akı dağılımı var. Yani ağır saldırıyla oynayan hero kullanmanız daha doğru. Yani Archangel ve e, Archangel ve Colossus en iyi seçimler ağır saldırıyla oynayacağınız için. Şoka karşı da bağışıklığı var. Ondan Doktor Doom da biraz zorlanıyor. Şimdi Colossus'u deniyorum.
Evet, Profesör X sinerjisi sayesinde de Hünel, e, özel saldırılarım daha fazla hasar veriyor. Ve üstümde de bariyer vardı. Sonra güç barı kazanıyorum yavaş yavaş. Archangel'la sinerjisi özelliği ve zehir bağışım, ay zehir direncim var birazcık ama çok azıcık. Evet, gördüğünüz gibi nasıl hasar veriyor. L birinden böyle kaçılıyor. Havaya bomba atıyor, futbol topu gibi. Böyle e, rovaşata çakıyor bizi. Tam o esnada geri kaçıyoruz. Gördüğünüz gibi üstümdeki zamanlama varken ona ağır saldırı attığım için bocalama onun üstüne geldi. Evet, havaya sıçradı, tam vuracak, geri kaçın. Oldukça kolay L birinden kaçmak. Sonra bocalamayı bu kez ben kendi üstüme aldım. O esnada ağır saldırı atmadığım için veya özel saldırı. Şimdi tekrar atıyorum. Evet, attım, kritik vurmadık. Yine bocalama aldık üstümüze. Hop, tekme atıyor, geri çekiliyoruz. Yine bocalama aldık. Bekliyoruz. Evet. Akı dağılımından hiç etkilenmiyoruz bu sayede. Çok rahat dövüyoruz gördüğünüz gibi. Bu şekilde geri çekildim, çekildim yine L X'ini getirmiyorum. Tüh, bir kritik, bir kritik vursa ölmüştü şimdi. Evet, o bocalamayı üstüne aldı. otuz bir K vurdu hem de hiddetsiz. Evet, bocalama yaklaşıyor. Hemen ağır saldırı attım ve öldü. Gördüğünüz gibi. Kırmızı cin bu şekilde dövülüyor arkadaşlar.
Evet, şimdi sırada Kozmik Hayalet Sürücü var arkadaşlar. İlk önce bir karo özelliklerini gösterelim. Sonra hangi hero'yu kullanacağımı söyleyeceğim. Evet, karo özelliklerinde gördüğünüz gibi kötü karakterlere karşı e, bir sürü özellik açıyor burada. Atıyorum diyor ki pasif sarsıntıda eğer saldırgan beş adet müdahale tehdidine ulaşırsa bunlar yetenek isabetini yüzde yüz azaltan pasif sarsıntıya dönüşür ve bu müdahaleler muhafızı devirdiğimizde üstümüze alınıyor. Yani kötü karakterlere özel bir şey bu. Sadece kötüler yapıyor. Geri çekilmeyle de e, özel saldırı üç ile bütün müdahaleleri üstümüzden kaldırıyoruz. Ve e, saldırgan üç adet güç çubuğuna ulaştığında muhafız dört saniye boyunca bir güç çubuğunun yüzde yüz kısmını kazandıran bir adet güç kazanma takviyesi kazanır. Yani o da L üçünü dolduruyor arkadaşlar. Yok edilemez başarısı. Saldırgan bir adet güç çubuğuna ulaştığında muhafız beş saniye boyunca tüm hasarı yok, yok saymasına neden olan bir tetiklik takviyesi kazanır diyor. Şimdi burada özelliklerinden bahsetmeye pek gerek yok hayalet sürücünün. Sadece kanama ve yakma bağışı olduğunu bilmemiz yeterli. Çeşitli çeşitli etkiler açıyor. Bir tek ağır saldırısını attırmamaya dikkat edin. Ağır saldırısında size bozma zayıflatıcısı atıyor çünkü arkadaşlar. Ee, ona dikkat etmelisiniz. Onun dışında bir sürü çeşitli çeşitli etki açıyor. Şimdi kullanılabilecek en iyi counter'lar tabii ki mistik şampiyonlardır.
Özellikle Doktor Voodoo e, onu çok fena zehirleyerek hemen öldürebiliyor. En iyi counter'ı Doktor Voodoo'dur bence. Daha doğrusu en iyi counter'larından biri diyelim. Doktor, Doktor Doom veya e, Clairvoyant üstün simbiyot da olur ama Doktor Doom'u pek önermiyorum. Çünkü Doktor Doom kötü karakter. Buradaki karoların hepsinden etkilenir Doktor Doom. Onu yere devirmeden oynamanız gerekir. Daha çok e, Doktor Voodoo ve üstün simbiyot öneriyorum ve Clairvoyant. Ama aslında bu kozmik hayalet sürücü iyi kahraman olup da etki açmayan her türlü hero ile alınabilir arkadaşlar. Şimdi örnek olarak o yüzden Kaptan Amerika'yı göstereceğim. Savaşa başlıyoruz. Evet, motoruyla da çok şekil geliyor arkadaşlar. Savaşa gelişi çok güzel hayalet sürücünün. Evet, klasik ağır saldırı yöntemiyle oynuyorum. Özel saldırı birinden bu şekilde kaçılıyor. İki kere el becerisi yapıyorsunuz hemen başta. Sonra biraz bekleyip üçüncüsünü yapıyorsunuz o e, silah atışlarından kaçmak için. Sürekli L birini attırın. Sonra L ikiniz dolunca yok edilemez açıyor. O yüzden L birinizi tercih edin. Beklemesi uzun sürüyor çünkü yok edilemezi. Bazen tabii L ikiye kaçın. L ikisinden de kaçmak mümkün ama daha zor. O yüzden L birini genelde tercih edin. Evet, bakın ağır saldırısını attırdım, üstüne bozma verdi üstüme. Bozma bayağı canımızı alıyor. Buna dikkat edin. Bakın yok edilemezini açtı L ikiye ulaşınca. bir, iki, üç. Böyle rahatça kaçıyoruz ve sonra da üstüne koşup vurabiliyoruz. Güzel bir özellik. Evet, kritik vurmadık. L ikisini e, attırmayacağım şimdi. Canı azaldığında L ikisini gösteririm. bir, iki ve üç. Böyle. Aynı taktiğe devam ediyoruz. bir, iki, üç. Ne acele edin ne de geç kalın. Çok rahat kaçarsınız. Evet, hiç yük biriktiremiyorum. Biraz yük biriktireyim bloklayarak. Ağır saldırıya kaçtı. Evet, gördüğünüz gibi tüm yargılamaları kaldırıp onu e, buff'a dönüştürüyor. Ve Doktor Voodoo ile sonra işte bunu L bir atarak sürekli zehire çevirebiliriz. Bir sürü özellik açıyor. Evet, bozma yedik gene. Yargı, yargıları üstününden kaldırmasına izin vermeyin. Ağır saldırı attırmayın yeter. Yoksa her türlü hero ile alınabilir. Colossus'la bile belki alabilirsiniz. Emin değilim ama Colossus buff açıyor çünkü. Belki buff açanlarla da mümkündür ama ben bir kere denemiştim. E, zorlanmıştım. Ondan buff açmayanla deniyorum.
Evet. bir, iki, üç. Unutmayın. Canın yarısından aza geldik gördüğünüz gibi. Savaş da biraz uzun sürüyor şövalye zorluğu olduğu için. Ağır saldırısını attırmamaya dikkat edin. Yargıları kaldırmasın üstümüzden. Bir kritik vurmadı. Şu L ikisinde bir kere vurdu galiba. Onda da hiddet yoktu ama üstümde. Hiddet olsa yüzde yüz daha fazla hasar verirdi. Bir kontrol yaptım. <laughs> Arkası dönükken. Kaçmaya biraz erken başlarsanız rahatça yetişirsiniz. Mesela tam zamanda kaçıyorum ben veya biraz geç kaçıyorum belki. Yoksa yakalayabiliyorsunuz hayalet sürücüyü rahatça. Göstereyim. Evet. bir, iki, üç. Bu, bu, bakın bu kez daha erken kaçtım ve yakaladım onu. Yok edilemez açtı. Şimdi L ikisini getirmeye çalışalım eğer olursa. Ağır saldırısını attı. Olsun. Evet, L ikisi geldi. Şimdi ilk darbesinden kaçacağız. Yıldırım atıyor. Sonra geri çekilin. Bunu bloklayın mesela. Ne olur ne olmaz blokluyorum bunu şimdi. Sonra gerisinden kaçıyorum. Bundan ta-, bunun tamamından kaçmayı başardım bir kere. Yapılabiliyor ama elini böyle, e, arkadan getiriyor böyle öne doğru savruluyor sonra. O sırada kaçmak gerekiyor. Onu daha ayarlayamadım. Tam profesyonel olmadım. İleride deneyeceğiz. Gene yok edilemez açtı. Evet, gene bozma verdi üstümüze ve yargılamalar kalktı. Derken indirdik elli dokuz K vurarak. Evet. Ben bunu yüzlemiştim zaten. Biraz önce yüzledim. Bir dene, bir tekrar göstermek istedim. Güzelce izolarımızı aldık. Ve gördüğünüz gibi yüzde yüz keşfedildi şövalye. Ee, oradan gelen S beşi mistik açtım. Ondan sonra sonunda stoğumda ödüllerimde bulunan, zulamda bekleyen S beş seçiciyi aldım. Ve onu kozmik seçtim. Şimdi gördüğünüz gibi kademe beşe geliyorum.
Kozmik, mutant, bilim ve e, tekno oluşmuş durumda. Bir tek mistikle beceri kaldı. O yüzden mistik vermesi bir nevi güzel oldu. Beceriyle beraber. E, beceriyi vermedi de e, o ikisini istiyordum zaten. Kozmik'i ben seçtim. Oluştu. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu videomun da sonuna geldik. Bu şampiyonlar da bu şekilde dövülüyor. Umarım beğenmişsinizdir. Sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.